Merhaba arkadaşlar, Yıldız Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda iki bin yirmi bir yılında boğa burçlarını neler bekliyor hep beraber bakacağız. Tabii ki bu bir özet açılım olacak. Her ay için iki kart olmak üzere bakıp yorumlayacağım. Ama diğer önümüzdeki dönemde hem haftalık hem de aylık burç yorumlarım, açılımlarım devam edecek tabii ki. Beni izlemeye devam edin. Ve şimdi açılımıma başlıyorum. Bu aynı zamanda e, burçlara yönelik, mesela Boğa burcuna şu anda açılım yapacağım. Aynı zamanda yükselen burcu Boğa olanlar için de geçerli. Tıpkı diğer burçlardaki gibi. Boğa burçları şimdilik gördüğüm kadarıyla üzerine gelecek olan kart. Tabii ki tamamlayıcı kart olacak ama iki bin yirmi bire güzel bir giriş yapıyorlar. Güçlü, sağlam bir giriş görüyorum. Yılın sonuna doğru evlilik de söz konusu olabilir. Evlilikle alakalı konular gelebilir ama ben şimdi üstlerini de bir kapatayım, ondan sonra tek tek yorumlamaya geçeyim. Evet, sevgili boğa burçları. Oo, evet. İlk başta güzel sağlam bir giriş yapıyorlar dedim ama e, gözyaşları da var Ocak ayında. İlk girişte e, boğa burçlarını biraz üzüntü, hayal kırıklığı, e, sağlam gördükleri, çalıştıkları bir alanda üstelik bayağı bir Ocak ayına üzüntüyle girebilirler ama ben buna bir kart daha çekmek istiyorum. Bu şekilde bırakmak istemiyorum sevgili boğa burçları sizleri. Evet, bir şeyler bitecek. Boğa burçları bir şeyleri Ocak ayında bitirecek ama yeni başlangıçlar yapacaklar ve bu yeni başlangıçlarsa, e, çok daha onlar için hayırlı ve güzel olacak. Daha güzele doğru bir adım atacaklar. Ama tabii ki şu an ilk etapta, e, gönül rızasıyla bu bitişler olmayacak. Bir ayrılık, bir bitirme durumu olacak bazı şeyleri ve bu üzüntü verecek ama aslında haklarına hayırlı ve doğru olan bir şey bu. Bunu daha sonra görecekler çünkü geleceklerine doğru daha güzel adımlar atacaklar. Onun için sevgili boğa burçları, bunun üzerinde o kadar da fazla durmayın, gözyaşınıza yazık. Hiç kafanıza o kadar takmayın. Güzel olacak her şey. Özellikle çünkü Şubat ayında zaten ilk başta da gördüm. Ee, araba kartı bir takım şeyleri artık gerçekten dizginleri ele alıp sağlam bir zemine oturtmanızı, yolunuzu artık çizmeniz, iyiyi kötüyü ayırt edebilmeniz ve onları kontrol edebilmenizi gösteren bir karttır. Ee, yola gitmeyi de gösterir ve bazı durumlarda gerçekten araba mevzularının da ortaya geleceğini bize gösteren bir karttır. Arabayla ilgili sorunlar olabilir, arabanızı değiştirmek isteyebilirsiniz ya da sıfırdan yeni bir araba almak istiyorsunuzdur. Bu konuların da konuşulacağı bir durumu gösterir bize. Aynı zamanda aile içerisinde de e, saadetin ve bereketin, bolluğun olacağı bir dönemi de gösterir. Yani Ocak ayına biraz üzüntüyle giriyorsunuz ama Şubat ayında kendinizi toparlamış oluyorsunuz ve güzel şeyler karşınıza çıkıyor. Mart ayında biraz ailevi durumlarla alakalı kafanız karışabilir. E, ailevi durumlar, e, şöyle söyleyeyim size, aslında yapmak istediğiniz birçok şeyi aynı anda düşünmenin verdiği bir sıkışıklık, bir stres durumu var ortada. E, mücadele etmeniz gereken birkaç şey birden karşınıza çıkabilir. Ama aynı zamanda biraz da hayalleri de e, simgeler, biraz da hayal dünyasına dalacağınızı da gösterir. E, fazla, çok hayal kuran boğa burçları için söyleyeyim, e, fazla hayal kurmayın. E, gerçekten kopmayın ama hiç hayal kurmamak da tabii ki olmaz. Yerine göre bir bölümde hayal güzeldir çünkü. Hayallerinizi gerçekleştirmek güzel bir şey çünkü. E, ailevi konuda dediğim gibi aileyle alakalı, aslında çocuklarla alakalı bir takım e, yapmak istediğiniz bir şeyler olabilir ve bunun biraz kafa karışıklığını, sıkıntısını yaşayabilirsiniz. Ama çok da öyle e, olumsuz kötü şeyler değil. Sonuçta e, güzel bir sonuca bağlayacaksınız bu durumu. Mayıs ayında e, bir bayanla mücadeleniz çıkıyor. Şimdi erkek boğa burçları için bir bayanla, otoriter bir bayan, dominant bir bayanı bir şeylere ikna etme çabası çıkıyor. E, bu bayan gayet e, Sağlam, tahtında oturuyor. Bir şeyleri elde etmiş, çabaları sonucunda elde etmiş. Böyle olduğu için de bazı durumlarda çok keskin ve net bir şekilde e, bir şeyleri bitirebiliyor ya da bir durumlarda hareket edebiliyor. Yani onu bir şeylere ikna etmeniz gerçekten çok zor. Böyle bir bayanla bir e, durum yaşanacak Mayıs ayında sevgili boğa burçları. E, Nisan ayında, pardon, Nisan ayında böyle bir durum yaşayacaksınız. Bu kişi sizin anneniz de olabilir, e, eşiniz olabilir, ablanız olabilir. E, bunun sonucunda çünkü bir kriz dönemi olacak. Yani ufak çaplı da olsa bir kriz yaşayacaksınız o kişiyi bir şeylere ikna etmek için. E, bu kişi bayan boğa burçları için söylüyorum. E, sizseniz de sizi birileri bir şey için ikna etmeye çalışacak. Bayağı bir zorlayacak sizi. Ama siz kararınızdan pek de vazgeçme niyetinde değilsiniz. E, bu durumda bazı sorunlara yol açabilir. Ama Mayıs ayında çok güzel e, yıldız kartı, bir takım şeyleri çok güzel dengeye oturtup başarılı olacağınızı, yıldız gibi parlayacağınızı ve ciddi anlamda da e, sizi hayranlıkla izleyecekleri diğer insanları e, bir kartı, bir anlamı olan bir karttır bu. Ee, çok güzel bir şeyler yapacaksınız ve dünya kartı da bir şeyleri tamamlayacağınız, yarım kalmış olan bir şeyleri artık tamamlanacağını gösteren bir karttır. Bu da gerçekten ikisinin birleşimiyle çok güzel bir şeyleri ortaya koyacağınız, başarılı olacağınız ve başarınızla da çevrenizden hayranlık toplayacağınızı, göreceğinizi gösteren bir karttır. Mayıs ayı sizin için çok parlak, çok güzel bir ay olacak. Ve bunun devamında Haziran ayı da öyle olacak. Kutlamalar var. E, kutlamalarla birlikte sizin güç toplayacağınızı gösteren bir dönem olacak Haziran ayı. Mayıs ayında başlayıp Haziran'da da devamı gelecek. Çok güzel e, kutlamalar var. İkili kutlamalar var. Aynı zamanda e, güçlü ve sağlam bir şekilde ayağınızın üzerinde duracağınızı gösteren bir karttır. Bu çok güzel çıktı. Bakalım Temmuz ayında. Hmm. Temmuz ayında size ufak tefek yalanlar söylemeye çalışan birileri etrafınızda olabilir. Ee, bu insan genelde böyle şirin durur ama maske vardır yüzünde. Ee, yaptığıyla söylediği birbirini tutmaz. Özellikle de hadi yapalım, hadi edelim der. Böyle e, İşin içindeymiş gibi görünür ama sonra bir bakarsınız ki siz yalnızsınız, o ortada yoktur. E, bir adım öne atarken iki adım, üç adım geri atar. Yani böyle bir kişilik var ama e, bir söylediği doğruysa iki söylediği de doğru değildir. Böyle bir insana karşı temkinli olmanızı e, söyler bu kart bize. Eğer sizseniz bu böyle olmayın derim. Ama eğer değil de karşı taraftanki böyle bir durum varsa o zaman da bu tür insanlarla fazla yani muhatap olmayın derim. Size zarardan başka bir şey getirmez ve nitekim de belirleyici kartı da üzerinde çıkan sizi üzeceği, hani başımı alsam da gitsem de kurtulsam diyeceğiniz bir duruma sokacak sizi. Yani bunun önünü alabilmeniz için de fazla itibar etmeyip bu insana güvenmeyin derim size. Bakalım Ağustos. Ağustos ayında Ağustos ayında çocuklarla alakalı konular gündeme gelebilir. Aile içinde güzel bir ortamı gösterir. Ama aynı zamanda sizin bir takım şeyleri yapmak için zamana ihtiyacınız olduğunu ve e, yola baktığınızı da gösterir. Ya bir yola gitme durumu ya da yoldan birilerini bekleme durumunuz olabilir. Aynı zamanda bir haber de olabilir. Beklediğiniz, bayağı olmuş beklediğiniz, gelmesini beklediğiniz bayağı bir süreyi doldurmuş bir haber de olabilir. Bu artık geliyor size Ağustos ayında. Ya da gerçekten e, bir yol durumu da olabilir, taşınma da olabilir. Bu işle alakalı olur, eğitimle alakalı olur, ev değiştirme olur. Ama olumludur. Altında çıkan da çocuklarla alakalı bir mevzu olması da çok olasılık bunu. Hmm. Eylül ayında biraz kendinizi üzgün hissedeceksiniz ama şöyle aslında yine burada da çıkan kart bir terfi yoluyla iş değiştirme, başka bir yere gitmeyi, terfili başka bir yere gitmeyi, e, işinizden memnun olmayıp iş değiştirme isteğinizi ya da gerçekleşecektir ya da bu konuyu çok ciddi bir şekilde artık düşünmeye başlayacaksınızdır. Evinizden memnun değilsinizdir, taşınmak istiyorsunuzdur ya da ev alıp çıkmak istiyorsunuzdur. Evinizi başka bir şehire, hatta yurt dışına taşıyacaksınızdır. Bu tür durumlarında Eylül ayında bayağı bir ortaya geleceğini gösteren bir karttır bu. Bu kart geldiği zaman ortaya yalnız e, şöyle söyleyeyim, çok da kolay olmayacağını gösterir. Yani bunlar olacak ama sizi e, bayağı bir yoracak. Öyle hemen çok kolay, basit bir şekilde olacak bir şeyler değil. Ama e, olmayacak mı? Hayır, olacak. Sadece e, güç toplamanız gerekiyor. Güce ihtiyacınız var ve Ekim ayında da kendinizi sanki bu dönemi tamamlayıcı olarak çıkmış oldu.
Kendinizi gerçekten omuzlarınızdaki yükün altında eziliyor hissedeceğiniz bir ay olacak. Ee, önünüzü göremediğiniz bir ay olacak. Ama bununla alakalı da size yardım amaçlı küçük de olsa bir adım atılacak, bir destek, bir teklif gelecek size yardım etmek için. Artık bu yüklerinizi görüp sizin omuzlarınızdan pay alıp paylaşmak isteyen birinin size bir teklifte bulunacağını gösteriyor. Ekim ayında artık bir takım zorlukları tek başınıza üstlenmeniz gerekmeyecek ve bir yardım alacağınızı gösteren bir kart çıkmış oldu. Evet. Kasım ayında e, grup çalışmasını simgeler Aziz kartı, grup çalışmasıyla alakalı ya da evlilikle alakalı bir takım sorunların olacağını gösteriyor. Çünkü belirleyici, tamamlayıcı kart olaraksa gece uykusuzluğu, ağlayan kişi çıktı. Buna ben bir kurtarma kartı çekmek istiyorum. Böyle kalmasın bu. Yani bir takım sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İşte grup çalışması yapıyorsanız, eee, ya da birlikte bir şeyleri yaptığınız kişiler varsa bu sizin ortaklarınız olur. Evde olur, aileyle birlikte olur. Bir takım, e, ailevi evliliğinizi de gösteriyor. Bir takım sıkıntıların olacağını gösteriyor. Peki ne kadar? Üçüncü kişilerin müdahalesinden dolayı oluyor bu. Yani, e, bu çalışmalarınızı eğer iş ortamındaysa grup çalışmanıza üçüncü kişilerin karışması, burnunu sokması açıkçası. Ee, evliliğinizse keza öyle. Evliliğinizde de aynı şekilde, e, üçüncü kişilerin müdahale etmeye çabalamasıyla sizi üzüntüye sokacak durumların yaşanacağını gösteriyor. Aralık ayındaysa, Aralık ayında savaşmaya başlıyorsunuz. Bu güzel bir şey. Aralık ayında gücünüzü artık topluyorsunuz ve yeter diyorsunuz ve size bunu yapanların, sizin hayatınıza müdahale etmeye çalışanlara karşı siz savaş açıyorsunuz ve takır takır her şeyi içinizden geldiği gibi söylüyorsunuz. Onları geri püskürtüyorsunuz. Başarılı oluyorsunuz çünkü İmparator kartı tamamıyla bu, e, tahtınıza imparator gibi oturacağınızı ve hiç kimsenin size zarar veremeyeceğini gösteriyor. Yani mücadeleyle başarıyorsunuz bunu. Dediğim gibi sevgili boğa burçları, e, bu şu an özet bir açılım gibi düşünün bunu. E, iki bin yirmi bire özet bir bakış bu, ay ve ay. Ama ben bunun daha açıklamalısını hem haftalık hem de aylık burç yorumlarımda tekrardan ele alıp birlikte okuyacağız, açılımlarımızı yapacağız. O zaman daha net her şeyi görmüş olacağız.
Sevgiyle kalın, kendinize çok iyi bakın. Beni takip etmeye devam edin. Bay bay.